Evet, Kum. Rapçi olmadığını biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Farklı bir kişiliğe sahip olduğunu da biliyorum. Gerçek hayatında. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Ey, dedi hey sen, dün gece neler oldu bir bilsen. Anlatırım dinleyeceksen, anlık görüşüm piksel piksel. Uyanık kalırım belki çizersem, düşüş edebilir adımı biraz sersem. Düz duvara tırmanmayı denersen, inan ne varsa çektiğine değmez. Beni Kadıköy'de saran tek şey valla yok hiçbir şeyim, sadece mental tatildeyim. Anlamı yok hiçbir şeyin, doğruyu yanlışı nereden bilelim? Paf paf uyanınca penthouse, fikirde pek çok. Saat dört buçuk gibi bana take off, İzmir'e gideceğim. Ah. Yine bize yol, yine yol, yine yol, yine görünüyor bak. Yine zor, yine zor. Yine bize yol, yine yol, yine yol, yine görünüyor bak. Yine zor, yine zor. Elimde gitar, belimde kelebek dövmesi. Gene eve dönemedim iki adam dövmeden. Bir gün ölene kadar siktiğim bu çilesi. İki serotonin için geleceğimi gömemem. Bir soru var, her gecenin bir sabahı. Bir soru var, kafamdan hiç kaybolmadı. Bu serüven inan hiç kolay olmadı. Buraya gelene kadar kimse adı sormadı. West Coast, bak o bizimkisi West Coast. Flex yok, banka dökümü UNESCO. Nesquik, Nickelodeon ve Sex Please. Matrix saat dijital bir metris. Vallahi yok hiçbir şey, sadece mental tatildeyim. Anlamı yok hiçbir şey, doğruyu yanlışı nereden bilelim? Yine bize yol, yine yol, yine yol, yine görünüyor bak. Yine zor, yine zor. Yine bize yol, yine yol, yine yol, yine görünüyor bak. Yine zor, yine zor.
Yani Kum'la alakalı şunu söylemek istiyorum. Biraz genelleme gibi olacak herhalde ama böyle Kadıköy'de <laughs> şarkı işleri yapan birisi gibi. E, hafif böyle tam Kadıköylü değil, İzmirli gibi böyle daha böyle farklı bir şehirden gelmiş gibi hissediyorum. Yani kötü bir şarkı değil ama uçmuyor da yani şarkı. Yani mix mastering olarak da ciddi problemler yok. Pro-, prodüksiyon, şarkı altyapısı falan da düzgün. Ufak tefek gitarla alakalı problemler var ama onu artık görmezden gelinebilir. Çok çok parça şeyler yani. Bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum. Resmen Benjamin'den bir şeyler alınmış. Güzeldi klip falan böyle izlerken baktım yani. Takılı kaldım. Güzel bir iş olmuş. Fena bir iş değil. Beğendim. on üzerinden altı veririm. Arada bir kum dinlemek isterim yani. Beni rahatsız etmedi. Onun haricinde de çok söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yorumlara falan da baktım. Geçiyorum.